Şimdi gençler, ilk videomuzu çektik ve ikinci videoyu çekmeye karar verdim. Aklıma bir video fikir geldi. Aslında bu videoyu önceden çekmiştim de editlemeye üşendiğimden dolayı video gitti. Ama ilk videoyu editledim şu an. Size arabayı göstereyim, babamın arabası. Bu benim değil. Şöyle. Toyota Corolla. Şu arabaya bineyim ben bir, tamam mı? Ondan sonra şey yapacağım. Hadi. Hadi hadi. Şimdi gençler, kamerayı güzel koyamadım ama olsun. Bakın şimdi hemen size anlatıyorum ben şu an. Uygulama var bir tane. He. Bak videonun başlığı şey, Kanada'da nasıl para kazanılır tarzında bir video şey düşündüm ben. Şimdi bakın bir tane uygulama var böyle bak. Skip the dishes diyor. Diyor ki ha, bulaşıkları geç, pas geç diyor. Bulaşık yıkama diyor ya. Boş ver diyor ya. İnşallah açılacak bugün. McDonald's gibi yerlerden sana sipariş veriyor. Sen siparişi alıyorsun, götürüyorsun. Kim sipariş ettiyse ona veriyorsun. Tamam, o da sana tip falan veriyor böyle. En yüksek aldığım tipi söyleyeyim. Zaten şu an burada en son aldığım neymiş? Şu an aldığım mesela söyleyeceğim hemen gösterip. Babam almış. Bu ne lan? Niye öyle oldu? Niye öyle oldu oğlum? Ben yanlış bir şeyler oldu ya. Yani. Şimdi verdi lan. Daha demin vermişti, gitmiş. Her neyse, güzel oldu bak. Burada yazıyor ki şu an 10 dolar diyor. Yani 11, 10.99 değil mi o? 10.99 toplamda şurada 9.4 kilometre yazıyor. Siz tersten gördüğünüz için göremiyorsunuz. Öyle yazıyor. Şimdi bu order almaya gidiyorum. Nereden alıyormuşum? Chinganga Mountain Kitchen Chicken'dan. Tam bunu biliyorum ben. Şuradan dümdüz gidiyorsun. Öyle. Bunu ben almaya gidiyorum. Restoranın da girişinde gösteririm size. Aldığım şeyleri falan, çantayı. Öyle yani. Bunu kabul ediyorsun şöyle bak. Hop. Yağmur yağıyor. Bok yedik. Neyse ben şuradan müzik açayım. Neyse sizi kapatıyorum. Ben oraya geçince şey yapacağım. Gençler geldim ben şimdi oraya. Şimdi ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Ya bunu anlatıyorum da boşluktan işte. Şurada numara yazıyor, tamam mı? Burada 1001 yazıyor, tamam mı? 1001 diyorsun. Ondan sonra sana oradan kim sipariş etti oradan anlıyor işte. Oradan sana veriyor. Şimdi ben bir restoranı göstereyim. Sonra eşyayı alıp geleyim, tamam mı? Şu çantaya koyuyoruz. Lan şuna bak. Bunun içi böyle şeyli, alüminyum folyolu falan, soğutmuyor. Şu da restorantımız. Burada her şey var. Bu değişik bir restoran. Genelde buradan alıyorum ben bayağı bir şey. Öyle yani. Hadi ben gidelim. Şimdi gençler ben aldım buradan. Bakın şu çantayı yanıma koydum. Normalde arkaya koyuyorum da size göstermek için. Adam ne sipariş etmiş? Böyle alıyorum, bunun içine koyuyorsun, tamam mı? Ne bu? Sizi niye o kadar yakınlaştırdım hiç fikrim yok. Bu şey tatlı gibi bir şey işte, içinde bir şey var. Bunu almış, bana 10 lira verdi. Eyvallah. Şimdi sizi yerinize koyayım. Allah yan ters koydum. Şöyle. Yanlışlıkla sizi durdurdum. Normalde böyle duruyorum, tamam mı? Kamera böyle olduğu için böyle duruyor. Sizin için. Yani şimdi şuradan <laughs> yine ağzıma kaçıyor bak, vuracağım ha. Buradan aldığını şey yapıyorsun. Ne yapıyorsun hiçbir fikrim yok işte. Onu collect diyorsun. Aldım diyorsun, gidiyor, tamam mı? Sonra burada ready to drive. Aha, sürmeye hazırım diyorsun. Sonra şuradan şuna bastırsan Google Maps dersen dur bakıyor kaç dakika? 12 dakika. Öyle gidiyoruz işte. Şimdi buradan muhtemelen şu taraftan dümdüz gideceğim. Ben sizi eve gelince de nasıl verildiğini falan gösteririm. Video da burada biter. Ay bitmez tabii ki ama. Ya da biter lan. Kısa video olsun işte. Nasıl? Oğlum ben kız gibiyim ha. Şşş. Öyle yani. Video hoşunuza giderse ki bunun neresi hoşunuza gidecek hiçbir fikrim yok ama hoşunuza giderse de gitmese de beğenin çünkü lazım. Beğen kardeşim, bedava. Aklınıza video içeriği... Oğlum şöyle bak. Aklınıza video içeriği geliyorsa bana aşağıdan yazarsanız çok sevinirim. Discord'da falan da gelin. Orada muhabbet etmeyiz ama gelin. Yola bakmam gerekiyor. Hadi ben gidiyorum. Hadi kapat hadi. Oraya gidince bir daha konuşurum ben hadi. Allah. Ananı. Ya bunu videoda niye böyle yaptım ya? Ben ne güzel park ediyordum her seferinde. Kaldırıma çıktık gençler. Çok değil tabii de. Ben ayarladım onu, bilerek yaptım. Siz şey yapın diye, yoksa biliyorsunuz. Ay bu niye böyle ya? Arkadaki arabaya gömeceğiz şimdi ha. Şimdi geldik. Şurası vereceğimiz bina. Bak şöyle. Böyle. Ben bunu verip geleyim. Hatta şurada ne yazıyor onu da okuyayım 2 dakika. Ne yapacaktım? Access code 2004 diyor. Diyor ki giriş kodu 2200 204 diyor. Apartman 2200. Thank you so much and stay safe. Thank you. Ben bunu verip geleyim. Gelince de bir iki dakika konuşurum, ondan sonra video biter. Uzun olacak gibi çünkü mal mal boş yaptım. Dedim ki içerideyken de video çekeyim. Burası böyle asansör var. Giriş. Öyle yani havalı bir yer ama kötü ne oldum? Ne oluyor lan? Asansör. Şimdi bunun numarası 2204 olduğu için muhtemelen 22. katta, o yüzden 22'ye bastım. 23 tane şey var zaten anasını satayım. Öyle yani. Burada da maske takmak zorunda değilsin de ben takıyorum. Şimdi ebesin nikahı gibi hızlı gidiyoruz. Kapıya gelince ben size tekrar koyduktan sonra şey yapacağım. Çünkü adam beni falan böyle görürse ne yapıyorsun lan falan demesin. Hadi. Şimdi gençler kapının önüne geldim. Bunu şimdi böyle bırakıyoruz. Böyle yaklaşıyorsun. Kapıyı çalıp açıyorsun. Eskiden böyle değildi ama bakıyorum yine alıp almadığını da. Almadı hala. Çok da almıyorsa bakmıyorsun yani, abartma. Alt üstü bir delivery. Öyle yani, bu kadar, bunu veriyorsun. Şimdi aşağı inince ben bunu onaylayacağım. Size paranın nasıl geldiğini göstereceğim. Para senin kartına bir hafta içinde yatıyor herhalde. Öyle yani, aşağıda görüşürüz.
Ah. Geldim. İşte böyleydi. Bu videoda böyle oldu gençler. Bilmiyorum, değişik video oldu ama kısa oldu sanki ama olsun, bir şey olmaz. Kısa olsun. Zaten kısa olunca daha çok izleniyor. Daha çok böyle bu tarzda videolar gelmesini istiyorsanız. Bunları söylemem gerekiyor biliyorsunuz. Bana öyle bakmayın. Daha çok bu tarzda videolar gelmesini istiyorsanız. Daha çok bu tarzda videolar gelmesini istiyoruz diye yorum at. Like atmayın, istemiyorum. Hadi atmayın, hadi istemiyorum. Öyle yani. Yalnız telefon ne güzel durdu lan. Şeyin üstüne koydum. Direksiyonun üstüne. Şu an tam ortada duruyorum. Bu verdiğim şey işte toplamda 20-25 dakika falan geçti. 10 lira aldım. Bazen böyle hızlı hızlı veriyor. Yakınlarda veriyor. Öyle yani. Genellikle 50 dolar yapabiliyorsun 4 saatte. Genel olarak ama bazen vermeyebiliyor. Öyle. Bekliyoruz şu an mesela. Vermedi. Öyle yani. Görüşürük. Bir dahaki videoda. Çok hızlıyım ben. İki video çektim bir günde.